Bu sefer hazırlanıp geldim. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bugün ya o kadar çok şey yapacağız. Hem konuşacağız hem bir sürü şey yapacağız. Bu bölümün adı ne olsun biliyor musunuz? Kalabalık me time. Şu an saat kaç? on kırk beş, tamam mı? İyi bir saat. Öğle saatlerine kadar me time olarak geçecek. Ondan sonra eve gelip... Hoş geldin anneciğim. Yapma anneciğim. Eve gelip antrenman yapacağız. Pardon, burnunuzu çeker misiniz? Yapma. <laughs> Bumerang gibi bunu atıyorsun, geri geliyor bak. Bumerang. Anneciğim. Ondan sonra da akşam arkadaşlarımızla birlikte hazırlanıp rakı içmeye gideceğiz. sixty Day Glow Up Challenge sürecinde haftada bir iki defa alkole izin vermiştim. Alkol hakkımı bugün kullanmak istiyorum ve iki duble içmek istiyorum. Onu en baştan söyleyeyim. Görüşmediğimiz süre içerisinde o kadar fazla şey oluyor ki. Öncelikle terapiye başladım. Şuraya televizyon almam lazım. Hala, hala almadım. Falan filan yani. Konuşuruz. Terapiye tekrar neden başladım falan da konuşuruz. Şimdi evden çıkalım. M-Shape ve G beşe gidiyoruz. Matcha içiyoruz. Bu maçamızı nerede içeceğimizi bilmiyorum. Bunu hep yolda karar veriyoruz biliyorsunuz. Hadi o zaman. Lotus'a geldim. Bugün hava aşırı aşırı güzel ve çok sıcak. G beş ve M-Shape'de yatıyorsun ya, böyle bir saat falan yatıyorsun. Ben o bir saatte kaydır kaydır Instagram'ın deep web'inde, yani deep web'de kayboluyorum. Bu aralar çok Sinan Canan dinliyorum, izliyorum YouTube'da falan. Ve onun kitabını alayım dedim. Ya beni aldı. Beni ikna etti kitabını almaya. Şimdi bir kitap alacağım. Merhabalar. Arkadaşlar bıyıklarım terlemiş. Sıcaktan. Bir de kat kat giyindim böyle. Altıma tişört. Nerede bu adamın kitabı? Neydi adı? İnsanın Fabrika Ayarı mıydı kitabın adı? Tamam, soracağız mecburen yani. Orada kitapçı gezmeyi çok severim. No momento. Kolay gelsin. Sinan Canan'ın bir kitabı varmış. Rica etsem bakabilir miyiz? Üst kattaymış. O yüzden bir üst kata bakacağım. Size bir benimle ilgili bir şey anlatayım. Ben normalde böyle kitapçılardan kitap almıyorum. Çünkü çok pahalı oluyor. Normalde hep internetten sipariş veriyorum. Yani kondisyonum hala yeter, yeterli seviyede değil. Tamam, bilim bölümünde dedi. Ne farkı var bilmiyorum yani. Sizin kiranızı mı ödüyoruz? Ya peki bu benim sorumluluğumda mı? Şimdi gidiyoruz. Muhtemelen kazıklanacağım ama yapacak bir şey yok şu anda yani. Bunu bugün almak istedim çok. Dün alacaktım aslında. Dün vadideydim antrenmandan çıktıktan sonra. Hiç enerjim kalmadı. Bir de yani benim antrenmandan sonra A V M bütün enerjimi çekiyor. O yüzden girmemeye çalışıyorum. Bunu alıp çıkalım. Bir rutinimiz vardı. Biz genelde Türk kahvesi içiyoruz, tamam mı? Ben de bugün Burcu'ya dedim ki bana filtre kahve yapar mısın? İlk defa mı demledin?
Evet.
Bana ilk defa filtre kahve demlemiş. Bunu test edeceğiz. Sesim gitti bu arada bir anda. Bu arada kitapta sadece iki yüz T L kazıklandım. Onu da mesela hani girl math yaparsam eğer kargo parası falan diye düşündüğüm zaman içim birazcık rahat ediyor. Ama kalın bir kitap. Şöyle bir kitap.
Ve şey yapmışlar. üç tane, üç kitap tek cilt haline getirmişler. Bence kitap piyasası bayağı öldü. O yüzden böyle insanların kitapları, büyük ihtimalle bu adam yani bunun tek cildini bu kadar falan yazmıştır. Yayın e, ekibi de ona demiştir ki hocam bu böyle satılmaz. Siz bunu kısaltın ve tek kitap haline getirin, öyle satarız. Nörobilimden başlıyor galiba. Önce sistemleri geçiyorsun, anlıyorsun. Ondan sonra biraz daha hani düzeltmeye yönelik ya da geliştirmeye yönelik şeyler yaptırıyor diye düşünüyorum. Tüm seanslarımız bitti. G beş bugün çok iyi geldi. Çünkü çok hasarım vardı. M-Shape'de iç bacaklarıma yaptık. O da gayet iyiydi. Sadece çok uzun zamandır yapmadığımız için tabii ki de garip hissettiriyor. Yani biraz daha alışmam lazım. Hiçbir şey yemedim sabahtan beri. Yanında yumurta getirmiştim. Şimdi onu yiyeceğim. Göstereyim size. Ya bildiğin dümdüz yumurta bu arada. Tuz, pul biber ve nane var. Eski evi hatırlıyor musunuz? Bir önceki evimi. O zaman sabahları sürekli kahvaltı hazırlıyorduk birlikte ve nane, pul biber ve tuz üçlüsünü çok sık yapıyorduk. Eski günler. Ya hava o kadar güzel ki geçen yazdan beri yapmadığımız bir şey yapıp parka gitmeliyiz ve doğayla iç içe olmalıyız. Öncelikle bir arkadaşım var. Merhaba deyin. Yani şu anda koydum adını. Puffy olmasını istedim. Hoşuna gitti mi peki Puffy? Ne kadar sağlıklı tüylerin var senin böyle. Benim de evde kedim var biliyor musun? Ama onlar yamyam yani. Aynamı kırdılar. Geçen gün yemeğimi döktüler. Deli benimkiler. Arkadaşlar ruhum nefes aldı diyebilirim ya. Şu yeşilliğe, şu güzelliğe bir bakar mısınız? O kadar temiz bir oksijen var ki. Sohbet edelim istiyorum. Puffy, ben ve siz. Ne konuşacağız biliyor musunuz? Arkadaşlık konuşacağız. Kişisel gelişim konuşacağız. Terapiye başladım demiştim. Onu konuşacağız. Terapiye başladım tekrardan. Aslında bir buçuk sene falan almıştım aynı terapistten. Ama sonrasında şöyle oldu. Araya bir sürü şey girdi. Onun programı yoğunlaştı. Benim programım yoğunlaştı falan. Biz o terapiye devam edemedik. Terapistim de bana şey demişti, hani ben Eylül'den sonra daha boşum. O zaman tekrar haberleşebiliriz. Ben de o dönemde böyle alternatif psikolog aramıştım. İki tanesiyle görüşme yaptım. Ya hiç tutmadı. Ondan sonra bu şu anki terapistimin bir arkadaşıyla bir iki seans yaptım. Yok. Olmuyor.
Olmuyor yani, enerjimiz tutmuyor. Çünkü bir buçuk sene boyunca birisine bir şeyleri anlattıktan sonra onun sizi tanıdığını düşünüyorsunuz ve başkasından terapi almak istemiyorsunuz. Terapiyle ilgili ne söyleyeceğim biliyor musunuz? Kral Kaybederse izliyor musunuz? Ben büyük bir fanıyım. Son bölümünde Kenan'ı şeye götürmeye çalışıyorlar, psikoloğa götürmeye çalışıyorlar. Psikoloğun psikolojisini bozar bu arada Kenan da. Neyse. İlk doktor var ya, erkek doktor. Kenan bununla kavga ediyor. Klasik bir şekilde oradan çıkıyor. Ondan sonra o psikolog Handan'a şey diyor ya, siz nasılsınız? Arkadaşlar bakın, <laughs> psikologların size nasılsınız diye sorması farklı bir insanın nasılsınız diye sormasından çok çok daha başka bir hissiyat. Öyle bir nasılsınız diye soruyor ki şey hissediyorsun mesela, ya ben iyi değilim <laughs> ve benim bunu bu insana anlatmam lazım. Benim ilk terapi seansım, ön görüşmemde ben hani bana nasılsınız diye sorulduğunda hüngür hüngür ağlamıştım. O kadar uzun zamandır gerçekten bana bu soru sorulmuyordu ki birisi sorduğunda ve bunu gerçekten sorduğunda seni mutlu ediyor o anda, yani rahat hissettiriyor. Bu aralarda böyle çok duygu dalgalanmaları yaşıyorum. Siz de yaşıyor musunuz bilmiyorum. Bir çok sinirliyim, bir böyle duygusalım, bir böyle boşluğa düşmüş hissediyorum. Ruhumun gerçekten kendiyle ilgili bir şeyler yapmaya, yeni bir şeyler öğrenmeye. O yüzden sürekli bence Sinan Canan izliyorum YouTube'da da. Ya da işte tekrar kişisel gelişim kitaplarına sarmaya başladığım bir döneme girmiş oldum. Yani ruhumun şu anda yeni bilgiye, bir şeyleri anlamaya ihtiyacı olan bir dönem. O yüzden de dedim ki terapi buna çok çok iyi gelecek. Bu aralar öncelik ve zamanlama problemi yaşıyorum. Bence hepimiz yaşıyoruzdur. Yapmam gereken şeyleri tam olarak öncelik sıralamasına koyamadığım için yapamadığım ya da yapsam bile tatmin olmadığım, mesela yapamadığımı düşündüğüm anlar yaşıyorum. Normalde ben böyle bir insan değilimdir. Ben kendimi çalışkan kategorisine koyarım. Çünkü mesela ne var biliyor musunuz? Bir şeyin yapılması gerekiyorsa ben genelde yapıyorum. O işi yapıyorum, bitiriyorum ve ondan sonra kafamdan çıktığı için çok rahatlıyorum. Ama herhalde bu aralar o kadar çok yapmam gereken şey var ki ıncık cincik maddeleri bile notlarıma yazıyorum ve bunları yapmaya çalışıyorum. O yüzden bu arada birazını okudum kitabın M S ve G beş seansı içerisinde. Çok hoş, çok basic'ten başlıyor. Bence bazı konulara tam ortadan girmek yerine en baştan girmek çok çok daha mantıklı. O yüzden öyle giriyor olmasını çok beğendim. İnsanlığın fizyolojik olarak varoluşundan başlıyor. Homo sapiens sapiens'ten. Güzel. Ben oradan başlamak istediğim bir dönemdeyim şu anda. Bana iyi gelecek olan bir kitap bu bence. Ben bir ara Acar Baltaş'ta çok dinliyordum mesela. Kitabını okuma fırsatım olamadı ama çok dinledim YouTube videolarını falan. Çok iyi geliyor. Eğer dinlemek isterseniz Sinan Canan ve Acar Baltaş dinleyebilirsiniz. Yemek yaparken, bir şeyler yaparken falan gerçekten kulağında duruyor ikisi de. Ben normalde kitap okumayı çok seviyorum. Bayılıyorum kitap okumaya. Yani kitabın içinde kendimi kaybediyorum falan. Öyle bir kitap okuma. Bu son dönemlerde dikkat dağınıklığım çok yüksek. Bence hepimizin çok yüksek. Mesela sosyal medya kullanımıyla birlikte bir şeyin içerisinde on saniyeden fazla kalamama, kalsan bile tam olarak anlayamama durumu söz konusu. O yüzden benim kitap okuma oranım eskiye göre çok düştü. Ve Mesela tek kurşunluk hakkım var. Yani güzel bir kitap bulmalıyım. O beni sarmalı ve ben ona devam edebilmeliyim. Çünkü aralarda kötü kitaplara başladığım zaman zaten okuyamıyorum. Bir de üzerine kötü bir kitap okuduğum için okuma şevkim iyice beni terk ediyor. Bu kitabın güzel olacağını düşünüyorum açıkçası.
Ben de şöyle bir mekanizma var. Sizde de var mı bilmiyorum. Ben de bir şeyler sürekli dengede olmak zorunda. Eğer çok fazla boşa zaman kaybettiğimi, eğlenceye çok fazla vakit ayırdığımı, yani benim kafamda kötü diyemem ona ama çok da faydalı olmayan aktivitelere çok zaman ayırdığımda içimden bir ses diyor ki bunu dengelemek zorundasın. Bununla alakalı bir şeyler yapman gerekiyor. İçe dönme ihtiyacı hissettiğim bir dönem başlıyor. Şöyle oluyor. Kişisel gelişime odaklanıyorum. Dizi yerine bunları izlemeye çalışıyorum yemek yerken mesela. Kitap okumam gerektiğini hissediyorum. Yani ben de genelde şöyle, ben bir şey düşündüğüm zaman çok hızlı aksiyon alıyorum. Tabii ki hani bu yararlı noktaları da var. Geçen soru cevap videosunda konuşmuştuk. Zararlı noktaları da var. <laughs> Ama iyiyim, mutluyum. Mesela bazen de hiçbir şekilde kendime bir şey katmak istemediğim bir dönem de oluyor. Sadece boş boş dizi izlemek istediğim, çok saçma işte videolar izlemek istediğim dönemler de oluyor. Hiç kitap okumak istemediğim. Ama genelde bunların çıkışında hep mutlaka bu tarz kişisel gelişim dönemine başladığımı görüyorum kendimde. Yani bu düzenli olarak tekrarlanır. Kuş seslerini büyük ihtimalle mikrofon taktığım için duymuyorsunuz ama o kadar güzel bir hava, o kadar dingin bir şey var ki şu an. Ceketimi çıkartacağım. Bunu sürekli daha sık yapmalıyım diyorum ama her seferinde bir şey çıkıyor ve yapamıyorum. Biliyorsunuz sixty Day Glow Up Challenge'a başladık ya. İlk fazında HIIT antrenman yapıyoruz sadece biz programın. Ve ben on sekiz on dokuz yaşlarımda çok fazla HIIT antrenman ve crossfit yapardım. Bu dönemden hatırladığım kadarıyla o kadar kendimi atik, o kadar çevik, o kadar hızlı hissediyordum ki yani yirmi yedi yaşın HIIT'iyle on sekiz on dokuz yaşlarımın HIIT'i hiç aynı değil. <laughs> Hiç aynı hissettirmiyor. Tabii ki de pratikle geri o performansa gelebilirim biliyorum ama bunu hiç düşünmezdim. Ve yaş ilerlemeye başladıkça hiç düşünmediğin şeyleri çok daha fazla düşünmeye başlıyorsun. Tam olarak bu dönemlerde bence bunların çözüm yolunu kendi üzerinde bulmuş, insanlara yardım etmiş ya da bir öneride bulunabilecek şeylere yönelmek bence çok sağlıklı oluyor. Bunu yapmaya çalışıyorum aslında yani. Gerçekten çoğu şeyi sorgulamazken sorguladığım bir döneme giriyorsun. Mesela özellikle arkadaşlık ilişkilerim. Bu dönem galiba daha çok arkadaşlık ilişkilerimi sorguluyorum. Aslında şöyle bir gerçeklik var. Hala İstanbul'da yaşadığımı tam olarak kabul edemiyorum. Çünkü ben buradan yarım saat gittiğim zaman annemin evine gidemiyorum artık. Yani bunun için havalimanına gitmem, uçakla uçmam, inmem, o eve gitmem gerekiyor. Yani istediğim zaman aileme ulaşabileceğim bir noktada değilim. O yüzden sürekli farklı bir ülkede ya da farklı bir şehirde yaşayanlarınız varsa beni çok iyi anlar. Bir aile kurma ihtiyacı hissediyorsun. Yakınlık ihtiyacı hissediyorsun. İlişkide olduğun kişi senin bütün ihtiyaçlarını, bütün sevgi, ilgi ihtiyaçlarını karşılayamaz. Karşılasa da bu normal değil zaten. O yüzden senin farklı farklı alanlarda daha sağlıklı ilişkiler kurabiliyor olman gerekiyor. Ve bu ilişkileri kurarken de herkesin arkadaşlık kavramlarının aynı Olmadığını görmeye başlıyorsun. Dallandıkça dallanıyor, budaklandıkça budaklanıyor bu muhabbet. Senin hem kendine olan algıların değişiyor. Yani şunu düşünmeye başlıyorsun. Ben nasıl bir arkadaşım? Çünkü daha küçük yaşlarda yaptığın arkadaşlıklarda çok fazla güncel hayat, iş hayatı, sosyal hayat, ne bileyim ilişki dengelerini çok fazla planlamadığın için çok düz giden arkadaşlıklar oluyor. Ama yaş biraz daha büyümeye başlayınca dediğim gibi çoğu şeyi iki kere düşünür hale geliyorsun. Kitabını aldığım yazar bir YouTube videosunda şöyle söylüyor. Pişmanlık geleceğe yönelik bir duygudur. Keşke hani soru cevap yaparken bunu biliyor olsaydım. Birazcık daha bununla da anlatırdım ona ama şunu söylüyor. Pişmanlık geçmişe duyulmaz diyor. O zaman bir faydası yoktur. Pişmanlık geleceğe yönelik bir duygudur. Yani şunu yaparsın diyor. Bir şey mi söyleyeceksin ya da bir şey mi yapacaksın? Ben bundan pişman olabilirim. Daha yararlı bir duygu haline geliyor. Ve ben bunu birazcık arkadaşlık ilişkilerinde de çok bağdaştırıyorum açıkça söylemek gerekirse. Bazı arkadaşlık ilişkilerimin onların arkadaşlık kavramıyla aynı olduğunu düşünmediğim ve bunu çok net hissettiğim bir dönem. Belki de aynı şeyleri yaşıyorsunuzdur. Bu tabii ki de hayatımdaki çok büyük bir problem değil. En azından şunu yapabiliyorum. Hani bunu belli bir olguya çeviriyorum ve belli bir klasöre koyuyorum. Diyorum ki mesela benim bu arkadaşımın arkadaşlık ilişkisinden anladığı şey bu. Ve hani onunla böyle bir arkadaşlık kurabilirim. Bunun daha fazlası onda yok. Ya da bunun daha azı bende yok. Bence zaten olgunluk yaşlarında yani böyle bir yirmi beşten sonra çok da fazla yeni köklü arkadaşlık kuramıyorsun. Ondan önce edindiğin arkadaşlıklarla daha çok devam ediyorsun. Çünkü bir arkadaşlığın oluşması, olgunlaşması vesaire gerçekten büyük bir zaman alıyor. İki kişinin de hani buna istekli olması gerekiyor. Yani benim arkadaşlık kavramımda uzun aralıklarla görüşmek yok mesela. Biz uzaktan arkadaşız o zaman. Biz yakın arkadaşsak, sen benden yakın arkadaş davranışları bekliyorsan bizim seninle düzenli bir iletişimde olmamız gerekir. Düzenli bir iletişimde değilsek sen benden yakın arkadaş tavrı bekleyemezsin zaten. Yani tabii ki de olgunuz, bireyseliz. Bunlara bir şey demiyorum. Kimse kimseye her şeyini vermesin zaten de. Ya ne bileyim hani bu aralar böyle kafam buralarda geziyor. Sen neyi fark ediyorum bu aralar biliyor musunuz? Ne kadar kuvvetli arkadaşlık ilişkilerin olursa olsun, ne kadar kuvvetli bir ilişkin olursa olsun gerçekten bazen yalnız kalmaya devam etmen gerekiyor. Buna ihtiyacın olmasa bile, nasıl diyeyim, buna ihtiyaç duymadığın bir noktaya gelse bile bunu yapman gerekiyor. Çünkü kaybetme korkusu olarak adlandırmayacağım bunu. Bence hepimiz kendimizi korumaya çalışıyoruz çoğu durumlarda. Hatta birbirimize sergilediğimiz çoğu davranış bence bu yüzden oluyor. Hani incinmeyeyim, kırılmayayım ya da canım yanmasın. Ne ilişkide ne arkadaşlıkta. O yüzden bazı şeyleri ya söylemiyoruz ya da mesela yapmıyoruz gibi bir yerden söylüyorum bunu. Daha açıklayıcı anlatmaya çalışacağım. İçinde bir yerin her duruma hazırlıklı olabilmesi için yalnız kalabilmeye devam etmen gerekiyor. O dengeyi hep aynı şekilde tutmalısın. O bozulmamalı mesela. Bunu fark ediyorum çok. Hani ne yapıyorum mesela, geliyorum parkta oturuyorum değil mi? İşte yeşillikler falan filan. Mikrofon takmışım, konuşuyorum kameraya. Aslında çok basic bir şey bu. Ya bunun bizim hayatımızda bir yeri olması gerekiyor gerçekten. Aslında bu sosyal medyaya da biraz değiyor. Ben de şöyle işliyor. Artık iki buçuk üç seneye yakın oldu sosyal medyayı gerçekten emek vererek yaptığım süreç olarak ben şey yapamıyorum. Tamam ya hadi ne olacak işte bunu böyle yapalım gibisinden bir yerde yapamıyorum sosyal medyayı. Yani benim bir şeyler yapıyor olmam gerekiyor. Öbür türlü ruhumu doyuran bir şey haline gelmiyor maalesef. Bir şeyler paylaşıyor olmam gerekiyor. Bir şeyler veriyor olmam gerekiyor. Benim hayatta kendi kendime tecrübe ettiğim bazı şeyler var. Bence değerli de tecrübeler gerçekten. Çünkü bu okuduğum kitapta da büyük ihtimalle bunu anlatacağı bir yer gelecek. Çünkü konuşmalarda çok fazla dinledim. Bizim tecrübeden gelen bilgeliğe ihtiyacımız var. Yani bir şeyi tecrübe etmiş bir insanla konuşmalısın. Bir yere kadar yapay zekayla ya da işte bir arkadaşınla bir konuşma gerçekleştirebilir ve bundan bir şeyler çıkartabilirsin. O yüzden bunları anlatma ihtiyacı hissediyorum. Bunları konuşma ihtiyacı hissediyorum. Bana iyi geliyor. Size iyi geliyor mu bilmiyorum bu arada. Yine bıdı bıdı konuştum. Sorumlu haftada bir terapi yaparız diye konuştuk. Ben bir de sizinle terapi yapıyorum. <laughs> Anlatacaklarım, konuşmak istediklerim sanırım bu kadardı. Şimdi birazcık böyle sessiz kalıp belki biraz müzik dinleyip falan burada oturmak istiyorum. Maçanın geri kalanını içmek istiyorum. Eve gideceğiz, antrenman yapacağız. Ondan sonra da hazırlanacağız ve rakı içmeye gideceğiz.
Eve geldiğimden beri temizlik yapıyorum. İki makine çamaşır yıkadım. Her yeri sildim, süpürdüm. Çarşaflarımı değiştirdim. Ve şu anda saat altı. Bunları yapmam gerekiyordu yani. Benim bunları yapmam lazımdı. Başka bir seçeneğim yoktu. yirmi altı dakikalık bir H I I T antrenmanı yapacağız. Elim ayağıma dolaşıyor. <laughs> Önce saçıma Urban Care'in bu maskesini yapacağım. Ki ben antrenman yaparken duşa girmeden önce böyle bir yirmi altı dakika boyunca birazcık beslensin diye. Öncelikle şu ışığımızı bir açalım. Bazı teknolojik şey... Ay. Bazı teknolojik şeyleri çok seviyorum. Aşırı kolay oluyor. Şurada gördüğünüz ışığın rengini ayarlayacağız beraber. Parlaklığını arttıralım. Rengini. Bence böyle tamam. Bir de müzik açalım. Perdelerim hala yok. Şöyle ki bizim plan iptal oldu. Herkes birlikte toparlanamadı. Bazılarının işi çıktı ve ben buna çok üzüldüm. O yüzden maske yapıp, bir şeyler izleyip, kitap okuyup, yatağın bir ucundan bir ucuna yuvarlanıp me time günüme devam etmek istiyorum. <laughs> Aşırı derecede açım. Antrenmandan sonra sadece bir tane kefir içtim. Ve ne fark ettim tekrar biliyor musunuz? Yemek yemek beni heyecanlandırmıyor. Ben acıktığım için yemek yiyorum. Yani bir yemeği yemek için böyle heyecanlı, böyle iştahlı falan değilim yani. Olamıyorum. Bunu da şeye bağlıyorum. Yemek de seçmem. Bazı insanlar bazı şeyleri yemiyor ya. Yok ben onu yemem, yok ben bunu yemem. Benim için faydalı olması yeterli bir gıdanın. İşime yaraması yeterli. Yemek konusunda çok faydacı bir insanım. Şöyle bir maske yapıyorum. Bu maskelerin içinde kalan suya ben hep çok üzülüyorum ya. Bu arada yemeğimi bir tabağa bile koymayacağım. Gerçekten açım. Mikrodalgaya atmıştım. Isınmıştır zaten. Şimdi bu maskeyi benim kaşlarımı aşağıya düşürmeden takmamız lazım. O yüzden önce şuradan başlayalım. Ters mi taktın? Burası niye böyle bunun acaba? Allah'ım çok korkunç bir görüntü. Gerçekten zorlanıyorum yaşamakta. Bugün zorlandım ben.
Temizliği çok hızlı yaptım. Antrenmanımı çok acele yaptım. Daha sakin ve tadını çıkartı çıkartı yapabilirdim bunları. Akşam alkol alırız diye öğünlerimi ona göre ayarlamıştım. Yani bilerek çok fazla karbonhidrat almadım. Burnuma giriyor. Şimdi bana karbonhidratlık yer açıldı. Zoriten'in bitmesine bir ay kaldı. Bakın bu tedavi tekrar eder diye Yusuf Yusuf'um. Pazartesi günü tekrar bir kontrolüm var. Kan değerlerimde herhangi bir sorun olmadığı için ben hayatım normalmiş ve bu ilacı kullanmıyormuş gibi davranıyorum. Bunu itiraf edeyim. Antrenman yapıyorum, maske yapıyorum, tüm cilt ürünlerini kullanıyorum. Lazer falan yaptırıyorum ama ona okey demişti zaten. Buz lazer sorun olmuyormuş Zoriten'in sürecinde.
En altta pirinç var, üstünde tavuk var. Onun üstünde de yarım avokado, karnabahar ve havuç var.
<laughs> Saçlarımı kıvırcık bırakmaya karar verdim bu gece. Çünkü artık yıkaya yıkaya çok yıpranıyor. Bu gece Shakira gibi uyuyacağım. Bence her kızın en çok sevdiği duygulardan bir tanesi kendisi temiz, evi temiz, çarşafları temiz, tüm everything shower'ını yapmış. Öyleyim. Tam olarak o noktadayım. İyi ki de bugün plan iptal olmuş. Çok sağlıklı bir öğün yedim. Antrenmanımı yaptım. Evim temiz. Bugün birlikteydik. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve sizi kocaman öpüyorum.